Kahve ortamlarını bilirsiniz değil mi? Kahvehane ortamlarını bilirsiniz. Orada herkesin her şeyi bilir yani. Kahve ortamlarında az çok. Orada mesela bazı mevzular konuşulur. Siyasi olur, ekonomik olur, eğitimsel olur. Hani her türlü konular konuşulur. Ve oradaki dayıların, amcaların hepsi, ya burada sadece spesifik olarak onlara dikkat çekmek istemiyorum ama oradaki insanların hepsine profiline baktığın zaman ortaya bir konu atılır ve o konuyla ilgili herkes bir şey söyler. Yani herkes bir şey bilir. Veya bir kafe ortamı da olur. Şimdi onun modern hali. Kafe ortamı da öyle değil mi? İnsanlar belli bir konu yine bir araya gelirler, buluşurlar. Belli bir konu belirlerler ve o konu üzerinden herkes yine her bokologluğunu konuşturur. Her bokolog denilen şey var ya. Yani şöyle düşünün. Bir insan her şeyi bilebilir mi?
Evet.
Hayır.
Bilemez değil mi? Doğal olarak bir insan hiçbir şeyi öyle kolay kolay bilemez. Bildiği şeyin uzmanlık alanları vardır. Mesela elektrik okudun, elektriğin bile hani bakım onarımı vardır, tesisatı vardır.
Şeye mi dönüyor? Hiçbir şeyi bilmiyor ama o konu hakkında bir bilgisi varmışçasına anlatıyor.
Bunun daha çok şey kısmından bahsedeceğim. Halk arasında daha çok cahil cesareti diye bilinen şeyden. Yani o cahil cesaret ettikten sonra konuşmaya başlıyor ya hani en başta verdiğimiz örnekte her şeyi. İki tane psikolog var. Bir üniversitede, ya salla ismi çok önemli değil. Bir üniversitede iki tane psikolog var. Bunlar 1999 yılında, yani benim doğduğum yılda bu adamlar bir araştırma yapmak istiyor. Araştırmasında profesör oldukları, hoca oldukları üniversitenin öğrencileri. Bunları belli sınavlara sokuyorlar. Yani mizah anlayışı olur, farklı farklı bilişsel sınavlara sokuyorlar az çok. Ve bu sınavdan çıkan öğrencilerin bazılarına veya hatta hepsine soru soruyorlar. Diyorlar ki %20'lik bir kesim var diyelim. Bu kesim diyor ki benim sınavım ortalamanın altında geçti. Hani beklentim yoktu. Ama bu %20'lik kesim diyor bunu, yani sınava girenlerin. Ama bu kesime baktığımız zaman bunların %80'inin %90'ının başarılı olduğunu görüyoruz. Halbuki kendilerinden emin değiller değil mi sınav olduktan sonra? Şimdi dönüyoruz. Diğer %80'lik %70'lik bir kesim var. Bu kesim, yani rakamlar değişebilir. Hani ben burada azlığı çokluğu belirtiyorum. Adamlar diyor ki muazzam geçti ya, çok iyi yaptım, yüksek başarılar bekliyorum. Ama bunları diyen insanlar var ya, hani çok iyi geçti diyen insanlar. Bunların sadece %20'si başarılı oluyor. Buradan çıkacak sonuç şu aslında, bulguları var bunun. Bulgulardan ilki şu: niteliksiz insanlar ne ölçüde ve ne kadar niteliksiz olduğunu anlayacak durumda değildirler. İkincisinde yine bu o öğrencilere soru sorulmuştu, onu destekleyecek cinsten niteliksiz insanlar niteliklerini abartma eğilimindedirler diyor. Üçüncü bulgu da şu: niteliksiz insanlar başka nitelikli insanların niteliklerini görmekten acizdirler. Dördüncü bulgu şu şekilde: niteliksiz insanlar nitelikleri belli bir eğitim yoluyla artırılırsa geçmişteki niteliklerinin farkına varırlar.
Şimdi girişi bir şekilde yaptık. Ben bir de konuya kendi yorumlarımızla girmek istiyorum. Bir de hani okuyarak edindiğimiz yorumlardan girmek istiyorum. Birincisinde burada bir filozof var. Bertrand Russell. Russell diye bir filozof var işte. Russell, dünyanın en büyük problemi akılsız ve fanatik kişilerin kendilerinden çok emin, zeki ve eğitimli kişilerin de kendilerinden çok şüpheci olduğunu ileriye sürüyor.
Bir şey soracağım sana.
Tamam.
Çok basit bir soru. Herkesin anlayabileceği.
Tamam.
Hani takım fanatikliği yapan insanlarda da bu görülebilir mi aslında? Çok fazla takıma bağımlı böyle. Çok fazla fanatik.
Cahillik var mı onun içinde? Onu sormalıyız. Yani şimdi tamam, takım fanatikliği var. Burada fanatiklikten kastım anladım.
Şöyle yapanlar var mesela Bilmiş Çağ gibi. Takım hakkında aslında pek bir şey bilmiyor ama takımını öyle bir savunuyor ki. Ya da takımının yanlışlarını savunuyor. Bu yanlış demiyor.
Tamam işte burada da aynı fikir var.
Fanatik olduğu için yapıyor bunu ama.
Aynı şekilde aynı mantık burada var ama ona neden, o takımı neden tuttuğu bu fanatiklikle değil. Hani sevmiştir, o ayrı.
Ha, ayrı mesele.
Ama yine dediğin örnekte doğru, hani bir takım taraftarı takımın yanlışlarını görse bile kendi söylediklerini doğru olarak lanse edebilir veya anlatabilir veya o yanlışı görmekten çekinir. Bu cahil cesareti dediğimiz şey de az buz burada takımda tutuyor.
Bu parti fanatikliği de aynı mantıklı değil mi?
Parti fanatikliği aynen, siyasi parti fanatikleri de öyle. Ha ben bu arada bu deprem oldu ya, şuna da değinmek istiyorum. Hani biz burada siyasete değinmeyelim değinmeyelim diyoruz ya. Siyasi bir şey konuşmayacağım. Ha, değinmek istersek yine değiniriz. Ama sadece şunu söylemek istiyorum. Bu sözü deyince akla hemen gençlerin Silivri soğuktur geliyor ya. Zaten halihazırda da İzmir'de deprem oldu. Ve halihazırda zaten beklenmekte olan İstanbul depreminin de patlayacağı yerlerden birisinin Silivri açıklarında olması beklenirken siz Silivri'nin soğuk mu yoksa gelecekte içimizi yakacak kadar sıcak mı olduğunu tahmin edin. Şimdi bu cahil cesaret dedik ya kanka. Bu kişiler nasıl davranır? Biz aslında bunu bunun üzerinden anlamaya çalışalım. Şimdi bir insanın bir konuda bir fikir ileri sürdüğünü farz edin. Ve öyle bir savunuyor ki bunu. Ama savunurken sadece bu cümleleri 2-3 yerden duymuş ve sadece öyle geliyor karşınıza. Birinci olarak bu insanları tanırken ilk özellik her şeyi en çok kendilerinin bildiğini iddia ederler. Yani biz biliriz, en iyi biz biliriz. İkinci özellikleri ise bilgiyi ve eğitimi aşağılarlar. Çevrelerinde eğitimli, zeki, belli bir konu hakkında kendilerini geliştiren, okuyan, araştıran insanları gördüğü zaman onlara entel lakabını takarlar. Hani sen entel misin, dantel misin, zart zurt. O lakabı takarlar ve onlara karşı savundukları ilk iddia da şudur. Hayat hayattan öğrenilir ve hayat sokaktan öğrenilir. Tamamıyla yalan. Hayat iki türlü de öğrenilir zaten de ilki kitapla da öğrenilir bence. Bu da onların ikinci özelliğinden biriydi. Bunların kaçıncı özelliğiydi bilmiyorum. Bir diğer özelliği ise kendilerine sorulmadan yapılan her işi eksik olarak Tanımlarlar. Yani onlara sorulacak ki onlar iyisini diyecek. Yani siz onlara sormadan yaptıysanız o tamamıyla eksiktir zaten. Diğer özelliği ve son özellikleri biz kısaca anlatıyoruz burada. Hakkında hiçbir fikri olmadığı veya önceden öngöremediği olaylar gerçekleştiği vakit bunları sanki önceden öngörmüş gibi davranır ve bu konu hakkında da zaten önceden çok fikirleri varmış gibi sizlere anlatırlar. Ve bunu sizlere anlatmakla kalmaz. Bu konuda bunları size kanıtlamak için ısrarlarını da esirgemezler. Bu insanlar hani 1999 yılında bu araştırmayı yapıyorlar ve 2000 yılında bu araştırma üzerine Nobel ödülü alıyorlar demiştim ya. Aslında 1995 yılında bir hikaye yaşanıyor. Bu hikaye şöyle, MacArthur mu? Değişik bir adam var. İsimler çok önemli değil ama bu adam herhalde biraz deli kanka, yani kafada var ki ben öyle çıkardım. Bu adam ne yapıyor biliyor musun? Limon var ya, limon. Limon suyunun gizemli bir kimyası olduğunu iddia ediyor. Ve o kadar iddialı ki bu konuda, hani cahil cesareti gibi. O kadar iddialı ki bu konuda. Diyor ki ben bu limon suyunun kimyası var ya özel. Orama burama her yerime sürersen bu limon suyunu diyor, ben görünmez olurum diyor. Ve rahat rahat banka soyabilirim diyor. Ve bunu gerçekten gerçekleştiriyor biliyor musun? Her yerine limon suyu sıkıyor falan, sürüyor. Ondan sonra görünmez olduğunu iddia ediyor adam. Giriyor bankaya ama halbuki kameralar var zaten. Ha, bankayı soyuyor. Gerçekten bunu başarıyor aslında. <laughs> O yetenek bak, ben o adamın o yeteneğini yadsımam şimdi. Bankayı soyuyor kanka. Ondan sonra çıktıktan sonra bu hala kendini bulamayacaklar sanıyor Keko. Ama bunu buluyorlar. Yani burada da anladınız değil mi ne demek istedim? Aslında çok basit ve alaya alınacak bir konu ama adam ne kadar iddialı bildiğinde. Halbuki yanlış bir mevzu. Montaigne Denemeler eserinde diyor ki bir insan aklının ötesini görebilmesi için aklının ötesine geçmesi lazım. Yani kendi aklını beğenmemesi için kendi aklının ötesine geçmesi lazım diyor. Ve biz de hani bu tip, bu cahil cesaretine sahip olan insanlardan nasıl korunuruz? Aslında asıl mevzu korunmak değil burada. Hani beraberce onları nasıl düzeltiriz olmalı. Onlara bu gerçeği nasıl anlatabiliriz diye. Ya şimdi ben eğitimli insanların cahilliğinden de çok korkuyorum ki o daha tehlikeli. Hani burada bilgiye inanma mevzusu var ya. Artık o bilgiyi öğrenmiyor. İnanıyor o bilgiye ve sen o bilginin aksine ne söylersen söyle o kişiye bunu kesinlikle kabul etmiyor. Ve senin söylediğin tamamıyla yanlış bakıyor. Bu da bizi işte o ayıran var ya, halbuki parmakların böyle olması lazımken bizi birbirimizden ayıran var ya, o farklı pencerelerden bakmamıza rağmen o evi yıkan şey. Aslında yine aynı sofraya oturacağız günün sonunda, bunu da bilmiyoruz ama halbuki biliyoruz ama bilmiyoruz tabii. Bizi o ayıran şey nedir sizce? Bir şey değilmiş. <laughs> Şimdi ondan sonra...
Bilgi eksikliği.
Bir kere kişinin kendisine bakış açısı lazım burada.
Doğru.
Kişinin kendisini, kendi egolarını bir kenara bırakması lazım bence.
Yani öz farkındalık. Tabii canım, bu ego zaten bir nevi %80 ego gibi. Yani bence şu eğitim, yani hepsi doğru, bunun bir sürü doğrusu vardır, eğitim. Yani bir insan bir şeyi bilmiyorsa gider araştırır. Yani zaten şöyle bir şey, bir insan bir şeyi biliyorsa hafif zaten onun devamı olduğunu da az çok kestirebilir.
Tabii biz burada bir şeylerin reçetesini yazmıyoruz. Bu şekilde anlattık. Daha devamı da yok yani. Bitti videomuz. Yine görüşmek üzere diğer videolarda. Allah'a emanet olun.